Herkese merhaba. Bugün e, genel olarak gözlediğim bir şey üzerine konuşmak istiyorum. O da <clears throat> sadece iktidar seçmenlerinde değil, e, muhalefet seçmenlerinde de olan bir genel, e, çok doğru ifadeyi bulmaya çalışıyorum. Biraz umutsuzluk, cansızlık e, üzerine gözlemlerimi konuşmak istiyorum. Herkes sanki biraz e, çok yeni bir şey olacağına dair umutsuzluk içerisinde gibi hissediyorum. Bu benim şahsi hissim olabilir ama e, belki siz de bunu gözlüyorsunuzdur kendi olduğunuz yerlerde ya da kendi <laughs> üzerinizde gözlüyorsunuzdur ya da yahut diyor olabilirsiniz ki Kemal kendi şahsi <laughs> hislerini e, bizim üzerimize yansıtma lütfen. O seninle <laughs> alakalı bir durum. Oysa ben genel olarak umut var olmakla eleştirilirim hep durduk yere <laughs> umuttan konuşan, durduk yere aslında öyle objektif bir durum olmasa da hani bu yönde konuşan birisi olarak eleştirilirim. Gerçekten de aslında insanlık tarihinin ilerleyişine baktığımızda hani çok zorlu gerçekten zamanlardan geçmiş olsa da hep bir şekilde ortak akılla, genelde böyle dayanışmayla, örgütlenmeyle, ki şehirler büyük örgütlenmelerdir aslında. Ülkeler de öyle ve hatta ülkeleri aşan, sınırlar aşan örgütlenmeler de öyle. Bazen komşuların dayanışması da biraz buna delalet. Neyse, hep bu şekilde de sorunlarını aş- aşıyorlar. Bu, bunu dönemsel bir belki umutsuzluk olarak da düşünebiliriz ama sanıyorum e, iktidara ilişkin, e, tabii iktidar sonuçta e, yönetimde olduğu için bunun sorumlusu birinci düzeyde o. E, iktidarın peki nasıl oldu da e, kendi seçmenleri sadece muhal- son, muhalefet için zaten e, bu diyelim ki e, bunu böyle söyleyemeyiz ama kendi seçmenlerine de peki neden bu cansızlık, umutsuzluk verdi? E, artık sözlerinin bir değersizliği, iki gün öyle söyleyip üçüncü gün başka türlü yapması, mesela en son Afganistan e, havalimanının e, güvenliğini sağlamak meselesinde olduğu gibi, hatta Devlet Bahçeli de biliyorsunuz bu yönde çok net ifadelerde bulunmuştu ama dün itibariyle öğrendik ki e, Türk Silahlı Kuvvetleri Afganistan'dan, havalimanından özür dilerim, çekiliyorlar. E, hatta bugün ilk e, kafilede geldi bildiğim kadarıyla. E, bütün bunların hepsi, son örnek olarak bunu söyledim tabii ki. E, hepsi aslında bir tür zamanla biriken bir e, size dair bir inançsızlık, umutsuzluğu yaratıyor. Peki muhalefet için neden böyle oluyor? Muhalefetin bu sakinliği, bu sessizliği, e, hatta çoğu zaman kimi politikalarında muhalif olanların da eleştirilmesine rağmen e, bu pasifliği ni nasıl izah edeceğiz? Muhalefet de gerçekten bir gelecek için e, yeni bir şey, yeni bir vizyon önermiyor. Peki sürekli bizim zaten heyecana, sürekli umuda mı ihtiyacımız var? Hayır, aslında heyecanlı hayat yaşamak çok zor. Ee, heyecan sonuçta yatıp kalkarsınız, geçer. Ee, ya da kendinizi bir şekilde sakinleştirirsiniz ama önemli olan burada bir çizginin, bir yolun, gidişatın olması. Burada herhalde temel sorun var. Ee, mesela bu Taliban üzerinde de kimi laiklerin mesela desteklemesi, kimilerin tam karşısına geçmesi, e, kimi İslamcılarınsa desteklemesi beklenen <clears throat> sessiz kalması, e, hatta e, eleştirel bir tavır alması, her şeyin biraz aslında sanki birbirine karıştığı, ne olduğunu bilemediğimiz bir dönem yaşıyor gibi gözüksek de ben çok öyle düşünmüyorum bir yandan da. Aslında e, bu sakinliğin, bu e, içe dönmenin e, belki bir yandan bizi daha olgunlaştıran, idrak ettiren e, ve birbirimizle ortak yaşamanın koşullarını daha derinleştirecek dili, aklı e, oluşturan bir zemine de <clears throat> dönüyor olabilir. Çünkü böyle zamanlar bir yandan bizim e, meseleyi anlamak için e, vakit harcadığımız zamanlar olarak da değerlendiriyor olabiliriz. Ki bence biraz da böyle yapılıyor ve herkesin mesela hem iktidar seçmeninin e, hem muhalif seçmeninin eskiye nazaran e, ki bir dönem çok yükselmişti biliyorsunuz karşılıklı e, sert ifadeler. Şimdi mesela bunun biraz daha geriye çekildiğini, biraz daha dikkatli yazılıp çizildiğini, kısmen tabii hani böyle oldu <laughs> demek istemiyorum. Çünkü hala kötü örnekler var. Ee, hatta bu biliyorsunuz trafik polisinin durdurduğu A K P milletvekilinin ona davranışına ilişkin bunu hakaret olarak gören kimi A K P'li seçmenleri de Twitter'da, sosyal medyada ciddi eleştirenler görmüştüm ki kendisi de zaten neden sonra özür dilemek durumunda kaldı. Bunları bir durduk yere olan şeyler olarak görmüyorum. Bu eskiden olsa çok üstü kapatılıp geçilebilirdi, önemsenmeyebilirdi <clears throat> ki bunun olduğu çokça görüntüler gördük. Kibir dolu ifadelerin olduğu, kibirli davranışların olduğu zamanlar gördük ama tabii o zamanlarda belki insanlar güçlü olduğu ya da ekonomi gayet yerinde yerinde değil de iyi gittiği için bunu göz ardı etmiş olabilirler ama bunlarla birlikte ekonomi de kötü olunca tabii ki insanların geleceğe dair bir umutsuzluğu ortaya çıkıyor. Burada tabii ki doğal olarak geleceğe ilişkin canınızın sıkıldığı bir dönemde çocuğunuz üzerine daha fazla düşünmeye başlıyorsunuz. Onunla ne yapacağınızı, ona nasıl bir gelecek bırakacağınızı düşünmeye başlıyorsunuz ve bu anlamda da ister istemez hani siyasetle biraz daha haşır neşir oluyoruz. Ama burada e, temel sorun bizim e, <clears throat> buna ilişkin hep beraber hani birbirimizi anlayarak, duyarak, ki duyma çok önemli. Çünkü duydu, duyduğunuzda, yani duymanız için bir diğerinin konuşabilmesi lazım. Bir diğerinin konuşabilmesi, onun derdini anlatamadığı bir durumda bir ülkenin durumunun iyi <laughs> olmadığını da artık hepimiz biliyoruz. Ee, illahim empati kuramayabilirsiniz, kurmak istemeyebilirsiniz. Ee, buna insanları zorlamayı doğru bulmuyorum. Ben kurmaya çalışan birisiyim ama ben kuruyorum, siz de kurun demeyeceğim. Ee, çünkü bunu reddedebiliyor insanlar. Ama e, empati kursanız da kurmasanız da bir diğerinin konuşamadığı, ifade edemediği, sizin onu duymadığınız e, bir yerde e, mutluluğun, huzurun, üretimin olması çok mümkün değil. O gerilimin olduğu yerde, bu sadece ülke için değil, bir şehir olabilir veya aile içi de olabilir tabii ki. Aile içinde de e, keyfin olmadığı yerde, e, sözün olmadığı yani yerde keyif yoksa, çünkü <laughs> konuşma da yok doğal olarak, e, orada mutlu bir hayat sürmeniz çok mümkün değil. İllahi mutlu olmanız gerekmiyor elbette. Mutsuzluğu da insan tercih edebilir ama bu onun tercihi olsun. Yani zorunluluk olmasın. <laughs> O anlamda söylüyorum. Ee, belki böylesi zamanları birbirimizi anlamak, e, yani pata kaldığımız, pata olduğumuz, iktidarın anket sonuçlarının çok düşük geldiği, muhalefetinde e, Millet İttifakı diyelim ona, ana muhalefet e, ve e, <laughs> ana iktidar, hadi Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı'nın pata olduğu bir yer aslında bir yandan da çok fazla yeni şeyler söylemeye müsait bir zamanı, bir anı da barındırıyor. O pata hali sizi ister istemez daha fazla düşünmeye sevk ediyor. Bir sonraki hamleyi, adımı e, ne olacak, nasıl olacak diye. E, bu e, haliyle bizi derinleştiren, belki edebiyatla biraz daha haşır neşir eden, belki düşünmeyle, yazmayla, konuşmayla, duymayla daha haşır neşir eden zamanlar da dönüşebilir ki ben böyle olduğunu düşünüyorum. Bu pata halinden de biraz memnun <laughs> olduğumu bu açıdan zaten söylemiş oluyorum. Hani illahim ifade etmeme gerek yok. E, halimle anlatıyorum. E, aksi halde çünkü bir tarafın diğer tarafa galebe çaldığı, tartışmasız galebe çaldığı bir durum neden sonra iktidarların hepsi bir süre sonra böyle oluyor. E, o kibrin kişiye yapıştığı, o gücün kişiye yapıştığı, e, ve kişinin de zaten belki o koparak, kibirle, güçle insanlardan koparak, hatta bu durumunu belki fark edemediği bile, hani normalleştirdiği, normal zannettiği e, bir ana, zamana da dönüyor olabiliyor. Bu anlamda ben güçlerin pata olmasını, dengede <laughs> olmasını e, her zaman aslında daha değerli buluyorum. Burada üçüncü bir güç olarak da H D P'den bahsetmek lazım. E, e, H D P'nin de bu anlamda çok ciddi baskı altında olan H D P'nin de e, siyasetinde derinleşmesi ne bu zorlu durum e, üretmesine olanak sağlayabilen bir durum. Şu ana kadar belki bu yönde e, emareler görmemiş olabiliriz ama bunu bilemiyorum. E, mesela dün ilk defa Saruhan Oluç partilerinin kapatılması durumunda ya da yeni parti kuracaklar sonunda kapatılması durumunda ne yapacaklar üzerine konuştu H D P sözcüsü Saruhan Oluç ama e, bu durum e, yani bu zorluklar, eğer mücadele ediyorsanız aslında insanları yeni şeyler düşünmeye, üretmeye zorlayan şeyler de oluyor. Bu rutini bozan, bu e, standardı bozan e, durumlar benim açımdan işin doğrusu e, tırnak içinde <laughs> söylüyorum, keyifli zamanlarda. E, o zamanlarda derinliğiniz, e, meseleyi çözme yeteneğiniz e, ya da çözememe yeteneğiniz de açığa çıkıyor. Çünkü zaten işlerin normal gittiği zamanlarda herkes yönetici olabilir ama zor zamanlarda ne yapacaksınız? Ee, nasıl bir akıl yürütüp o krizli zamandan bütün ülkeyi, bütün insanları ve insanlığı nasıl çıkaracaksınız? Mesele biraz da bu gibi gözüküyor. Bunu yaratmak gerçekten zor. Hatta bazen belki böyle zamanların, tam bu zamanların, yani bir öznenin ortaya çıkamadığı, tırnak içinde gene söylüyorum, Kılıçdaroğlu'nun mesela hani çok e, muhalif seçmenler de hani pasif bulur, eleştirir. Çok yeterince güçlü olmadığını düşünür. Onun öyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da e, bu dönem hani sürekli politikalarının değişmesi babında onun da etkisinin eskiye nazaran çok ciddi azaldığını gördüğümüz bir durumda. Ee, H D P adına Demirtaş cezaevinden hala tweetler atıyor ama eskisi kadar e, şeyle karşılanmadığını da görmek lazım, görüyorum. Kendisi çok yetenekli birisi, e, o ayrı. E, bence hani e, vizyonu da olan birisi ama şu an için bir özne olarak bu durumu çözme durumu olmadığı için söylüyorum. E, e, H D P'den de böyle bir güçlü bir e, durum, e, ruh halimizi değiştirecek durum ortaya çıkmaması hali e, belki de insanlık tarihinde çok yaygın olduğu için biz böyle ortaya çıkan insanları tek tek parmakla anıyoruz. Mesela Nelson Mandela onlardan bir tanesi. Herkese heyecan verirdi, e, verdi de. E, tarihte böyle isimler var. E, yazarlar, çizerler, e, politik karakterler var. E, Che Guevara hala yıllar sonra insanlara böyle bir şey verir, can verir. E, sözleri, hatta o kadar ki hani ona ait olmayan sözlerin bile sadece onun için değil de başka şair yazarlar için de ona atfedilerek e, o demiştir mutlaka <laughs> diye sosyal medyada dolaşıyor olabilir. Her neyse, e, böyle zamanların ben bir yandan da dediğim gibi hani iktidarın da yönetemediği ama muhalefetin de <laughs> gerçi bugün e, muhalefetin de yönetmek istemediği zamanlar diyecektim ama gerçi bugün işte e, e, Kılıçdaroğlu muhtarlarla ve önemli bir toplantı yaptı ve e, iki gündür yeni döneme hazır olun, erken seçime hazır olun <clears throat> e, diye bir çıkış yaptı. Bu önemli, bunu da kayda geçmek lazım. Yeni döneme hazırlık yapılıyor, iktidar olacağını görüyor. E, şu açıdan da Kılıçdaroğlu'ya dalga geçmek, e, geçenler için söylüyorum, doğru bulmuyorum. Bu e, Buket Aydın diye yanılmıyorsam İstanbul büyük şehirleri alacağız dediğinde e, ona Kılıçdaroğlu'na gülen Buket Aydın, onunla röportaj yaparken gülen Buket Aydın durumuna düşmemek de lazım. Çünkü Kılıçdaroğlu bir yandan da sakin yürüyen, ne kadar politikalarını eleştirsek bu ayrı, o cepte benim açımdan, ama kişi olarak, durum olarak meseleyi yapış, çözüş biçimini söylüyorum. Bizim bildiğimiz, hoşlandığımız, e, diyelim ki masaya vurarak falan bu işleri yapmıyor ama sakin bir e, bürokrat e, diliyle, diplomatik bir dille de bir yandan aslında e, kararlılığını gösteren birisi. Onu da teslim etmek lazım. Yani yetmiş yaşında bir insanın Ankara'dan İstanbul'a yürümesi, bir ay boyunca yürümesi çok kolay bir iş değil. Ee, insanların o yaşta yürümesi gerçekten çok zor. Ee, <clears throat> hele makam arabalarının bu kadar gündeme geldiği, yürümeyeceğim ben yani o, o demek çünkü <laughs> yürümenin bu kadar değersizleştirildiği bir zamanda e, onun yürümesini, kararlı ve sakin bir şekilde yürümesini de anlamak lazım. Ben masaya vurup e, heyheylenen ve böyle politika yapanların hiç yürüyemediğini de e, siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum, görmüşsünüzdür, gördük de. E, bu anlamda o kararlılığın etkili olduğunu da söylemem gerekiyor. Ama bu zamanın, yani bu sakin zamanın e, bize çok değerli bir e, derinleşme, <clears throat> durumu anlama, e, geleceği panikle e, değil ama e, adım adım, e, gün gün düşünerek kurma, kurabilme imkanı da verdiğini düşünüyorum. Bakalım o imkanı nasıl değerlendireceğiz? Sadece parti yönetimleri için demiyorum, halklar için de söylüyorum. Bakalım biz de e, sadece parti yönetimlerine bakarak değil, biz ne yapıyoruz? Ee, biz sosyal medyada nasıl derinleşebiliyoruz? Nasıl zenginleşen cümleler, zengin cümleler kurabiliyoruz diye dönüp kendimize de bakacağımız bir zamanı göreceğiz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.